Yaşasın.
Hmm. Ha. Hmm. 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 Şu.
Efendim Pepee?
Zulu'ya çok güzel bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz ya.
Evet.
Zulu'nun bugün çok ama çok mutlu olmasını istiyorum. Ona nasıl bir şaşırtı hazırlayabiliriz sence?
Nasıl bir şaşırtı olabilir? Ne olabilir?
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ha, demek aklına bir şey geldi.
Evet, biz Zulu'yu çok seviyoruz ya.
Evet.
Onu mutlu etmek için. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Pepee? Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzüne tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bir de böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
<laughs> Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. <laughs>
<laughs> Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepee.
Gitti işte bütün resimlerim. Kutlama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
<laughs>
Aa Pepee? Ne oldu Pepee'ye?
Zulu'ya bir şaşırtı hazırlıyormuş. Kağıtlara birçok sulu çizmişti. Ama ben bisikletimle çarpıp suyu döktüm üstüne. Hepsi bozuldu Şila.
Şaşırtısı bozuldu diye de Pepee üzüldü öyle mi?
Evet, bana biraz kızgın galiba. Ama gerçekten isteyerek yapmadım ben.
Bu kadar çok Zulu suratı çizip ne yapmayı düşünüyordu acaba?
Aa, sormadım bilmem.
Pepee, bu suratları çizdikten sonra nasıl bir şaşırtı yapacaktın?
Size ne? Artık bu kadar çok zulümüz yok işte. Hiçbir şey yapamayacağım.
Gerçekten hiçbir şey yapamayacağını mı düşünüyorsun Pepee?
Evet.
Bence pek çok şey yapabiliriz Pepee.
Hepimiz birden Zulu olamayız ama.
Benim yüzümden.
Demek bu Zulu yüzlerini hepimiz bir Zulu olalım diye çiziyordun.
Evet.
Bekleyin burada, az sonra geliyorum ben.
Pepee, İstersen beraber yeniden yapalım hepsini. Ne dersin? Ama çok üzülüyorum abiş. İstemeden yaptığıma inanmıyor musun?
İnanıyorum inanmasına ama benim bütün Zulu çizimlerim gitti bebe. Bunu geri döndüremeyiz.
Evet, belki döndüremeyiz ama bakın.
Ha? Aa.
Bunlar işimizi görür mü?
Harikasın Şila. Hadi onları tek tek keselim. Zulu maskelerimiz hazır.
Hadi kutlama alanına gidelim artık. Herkes bizi bekliyor.
Abiş beni affettin mi?
Tabii ki affettim bebe. İstemeden yaptığını da gördüm kardeşim, merak etme.
Yaşasın abi.
Hadi geç kalıyoruz. İşte geldik.
Hoş geldiniz Şila.
Vay! Elinize sağlık, ne güzel olmuş kutlama alanı.
Zuka sonra Zulu'yu getirecek. Saklanalım mı, ne yapalım?
Önce maskeleri verelim.
Aa, doğru ya.
Ha, bu Zulu maskesi.
Nasıl yani? Hepimiz birer Zulu mu olacağız?
<laughs> Evet Bibi.
Pepee'nin fikri.
Çok güzel fikir.
Şimdi maskesini takan bir yere saklansın. Zulu gelince hepimiz Zulu maskelerimizle çıkıp iyi ki doğdun diyelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman Zuku Zulu'yu getirmek üzeredir.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.
Seni çok seviyoruz güzel arkadaşım. Hepimiz birer Zulu'yuz bak. Seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayabiliyor musun? Ne? Nasıl yani? Anlamıyor musun yani? Allah seni Zulu, anlamadın sandık. <laughs>
Zulu anladı, anladı, yuppi.
Çok yaşa Zulu.
Düşlerimiz TV oldu. Tüm şarkılarım Düşyeri TV'de buluştu.
Seviyorsan söyle.
Ücretsiz ve %100 güvenli. Hadi hemen indir.